Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Ve arkadaşlar uzun bir süre oldu. Hani dedim eski videolarımı izleyeyim dedim. Bakayım kaç sene geçmiş videolar dedim. Dedim bir video atayım dedim. Bir video çekeyim dedim. Ee, arkadaşlar ben şimdi arkadaşlar Eymen bana hesabını verdi, eski hesabını. Kuzenim verdi bana eski hesabını. Biliyorsunuz önceki en önceki videolarıma Byron çıktı dediğim bir video var. Onu izleyin. Onda aynı anda hesap var. Onu vermiş. Vermişti. Şimdi arkadaşlar oynayalım. Arkadaşlar ben zaten bayağı bir uzun süredir video çekmiyordum. Şimdi o Tomar Tomar oldu şey. Tomar yedi yüz elli üç adlı hesabım yan hesabım oldu. Bu gerçek hesabım olacak. Ee, Lula birkaç maç atalım. Şöyle müziği kısayım arkadaşlar. Beni daha iyi duyun diye. Arkadaşlar girdik. Ee, arkadaşlar ne olursunuz beni ne olursunuz abone olun, like atın, bildirimleri açın. İnşallah logo çıksın diyorum. Ve başlayalım diyeceğim de. Ben de zamanla böyle yüksek kupaları yenmeye alışırım. Bunlar gerçek çok iyi oynayan adamlar. O yüzden bunlara alışırız zamanla. Bunu adam öldü lan. Tabi yeni karakter Crow var. Hayır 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 hayır. Hayır arkadaşım oldu. Ben şimdi tek başıma ne yapayım? Bunları biraz dövmem lazım. Daha hesaplaşma bile değil. Abi çok kötü bir şey bu. Gel buraya. Oh. Döveceğim. İlla burası öldüreceğim. İnadım ki. Hayır ya, öldüm. İyiyse iyi oldu bu.
İyiyse bu iyi oldu. Bu sefer kazanacağız. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Böyle ya bir süredir yoktum. Özledim ben de zaten video çekmeyi. Dedim bir video çekeyim dedim. İzlemiştim sizi zaten. Evet arkadaşlar ikinci olduk. Olsun. Gerek iyidir. Ee, zaten ben de şey bakayım bir de alsam. Tarayı alayım ya. Tara'nın kostümü varmış. Aa ben bunu alabiliyor mu? Ben bunu inşallah alabiliyorumdur. Aga ya. Neyse. Ama ben buna bir tane bayağı beğendim. Ben o kostümü alırım. Neyse arkadaşlar öyle işte. Bayağı bir eskiden sesim kötü, küçücük geliyordu sesim değil mi? Şimdi biraz daha iyi. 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 Bu ne? Bu arada bu arada, bu arada ben dünyada önceden denemişimdir belki bilmiyorum da. Yarın Roblox videosu atacağım. Yarın ya da yarın değil de bir daha cuma günü videoyu atacağım. Yani bir tane o bir tane oynadığım parkur oynayacağım, böyle bir yere parkur, böyle okuldan kaçış parkurları olur ya, onlardan oynayacağım. Ben eğlencesine oynayacağım. Zaten bunlar beni yer. Çünkü ben daha alışma sürecindeyim ki hemen bu adamları öldürmeye. Alışma sürecindeyim arkadaşlar. Eskiden daha çok oynuyorum. Çok kötü oynuyorum. Ya da oynuyorum. Gel buraya artık. Aga ya. Ha, bu bende var. Ee, Eymen'le de bir akşam denedik Chrome almak için de internet çok pis çöktü. Oynayamadık. Yapamadık yani. Yendiler bizi. Bir kere sekize elli yendiler bizi ya. Böyle bir şey olmalı ya. Delirdim ya. İnternet öyle bir çöküyordu. Orada yendi, yenemedik onları. İki maç atabildik. Üç maç.
Yavaş. Arkadaşlar işte böyle. Ben bir daha cuma günü Cuma günü Roblox videosu açacağım. Parkur videosu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben böyle hep oynarım. Evet. Arkadaşlar hepinize görüşürüz dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.